Verilen eşitlikte çok fazla köklü sayı var. Bunlardan kurtulmak için her iki tarafın karesi alınabilir. Şöyle gösterelim. Her iki tarafın karesini alırsak. Burada kök tamamen gider. 24 artı 2 kök içinde 7a kalır. Sağ tarafta da birincinin karesi b, çarpımlarının iki katı çarpımları BC yapar kök içinde. Artı ikincinin karesi C olarak yazılabilir. Eşitlikte köklü ifadeler köklü ifadeye, geri kalan rasyonel sayılar rasyonel sayıya, yani 24 ile B artı C birbirine eşit olacak. Burada da köklü sayı ile köklü sayı birbirine eşit olacak. Zaten ikisinde de önünde 2 var. İkisinde de kök var. Dolayısıyla 7A'da B çarpı C'ye eşit olacak. Şimdi soruda bize verilen de A, B, C'nin asal sayı olduğu söylenmişti. Dolayısıyla burada B veya C'den bir tanesi 7'ye eşit, bir tanesi de A'ya eşit. Önce B'ye 7, C'ye A verelim. Bir de diğer türlü de deneriz. B'ye 7 verirsek C'ye 17 kalıyor. Dolayısıyla A ile C eşit olduğu için A da 17 oluyor. Ve toplamları A artı B artı C'nin toplamı da 17, 7, 17 ve 41 olmak oluyor. Eğer 7A eşittir B çarpı C ifadesinde C'ye 7, B'ye A verirsek bir şey değişiyor mu? Buna bakalım. Burada 24 eşittir B artı C idi. C'ye 7 verdiğimizde B 17 oluyor. Dolayısıyla A da 17 oluyor. Yani A artı B artı C ifadesi 17 artı 17 artı 7'den yine 41 oluyor. Yani bir şey değişmiyor. Cevabımız 41.